Pandemi dolayısıyla çok büyük sıkıntıya giren kafelerde artık bugün itibariyle hizmet verebilecekler. Sabah sıfır yedi ile akşam on dokuz saatleri arasında belirli müşteri kapasiteyle ve pandemi kurallarına uyarak bu işletmelerini açabilecekler. Yaklaşık üç aydır servisle ayakta durmaya çalışıyordu kafelerde. Ama tabii kafelerde servisler ne kadar olur herkes tarafından biliniyor ve gerçekten çok zorluklar çekiyorlardı. Erdemli'den bir müjde ve çok güzel sevgi ve hizmet anlayışıyla Erdemli halkına e, hizmet veren bi limon. Evet, bi limon kafe. Çünkü bazı insanlar bi limon Kafe'ye gelmeden evlerine gidemiyorlardı. E, buraya muhakkak uğramaları gerekiyorlardı. Kapanınca e, tabii pandemi dolayısıyla büyük sıkıntılar çekiyordu. Onlara müjde veriyoruz. Bi limon kafe yarın açılıyor. Evet, sahibi, işletmesi sahibisi Vehbi Özdemir Bey burada.
Evet, hoş geldiniz.
E, hoş bulduk e, Vehbi Bey. E, tabii sizler Erdemli halkını ve tabii sadece müşteriniz Erdem'den değil birçok çevre illerden de geliyorlardı. Kapanınca sıkıntı yaşadılar.
Evet, artık biraz biraz önce söylediniz.
Müşterilerinize ne demek istersiniz?
E, artık Erdemli bi limon kafe insanların evi olmuştu. E, iş çıkışında evine gitmeden önce bir limona uğramadan eve gidilmiyordu. Tabii biz, bizim üzüldüğümüz kadar bu üç aylık sürede e, müşteri demiyoruz artık, ev sahibi diyoruz. Biz onlara ailemiz diyoruz. Ailemizin içindeki insanlar bizi aradılar. Ne zaman açılacak diye bizden daha çok heyecanlıydılar. Tabii öncelikle bu koronavirüs illeti inşallah tamamen geçer. Eski sağlıklı günlerde daha geniş kapsamlı zamanlarda buluşabiliriz. Ama buna da şükür. Sosyal mesafeyi koruyacağımız, hijyene dikkat edeceğimiz, maskesiz asla hizmet vermeyeceğimiz bu günlerde e, koronavirüs tedbirleri kapsamında sabah yedi akşam yedi arasında hizmetimize bugün itibariyle başlayabiliriz. Ama biz öncelikle hijyen dedik. Bugün detaylı temizlik ve hijyen şartlarını oluşturduktan sonra biz yarın açılacağız. Bugünü temizliğe ve hijyene ayırdık. Ee, İnşallah bundan sonra da kısıtlamalar e, vaka sayılarının düşmesiyle birlikte daha geniş kapsamlı zamanlara yayılarak e, biz misafirlerimizle buluşmaya devam edeceğiz. Çok şükür bi limon artık limonata üzerinde de bir marka oldu diye düşünüyoruz. Teşekkür ederiz.
Evet, bi limon e, tabii Erdemli'mizin değil sadece tüm dünya markası e, oldu. Bi limon Kafe'ye gelip de burada fotoğraf çektirmeyen çok az kişi vardır. Yani e, bu e, herkese de nasip olmaz bu. Bu güzellikleri, bu fırsatı bütün insanlara duyuruyoruz. Teşekkür ediyoruz. Sevinçlisiniz. Ne hissediyorsunuz?
Çok sevinçliyiz gerçekten. E, mekanların kapalı olması Biz Bilimon ailesi olarak bizi üzdü ama bizim aile diye nitelendirdiğimiz insanları da fazlasıyla üzdü, zedeledi bu konu ama Allah'a binlerce şükür tekrar kapılarımızı açtık. Misafirlerimizi, daha doğrusu ev sahiplerimizi ağırlamaya devam edeceğiz burada. Bütün Erdemli halkına, tüm Türkiye'de buradan duyuruyoruz. Artık bir limonata'nın limonatası çok uzakta değil. Bir adım kadar yakınınızda diyelim. İnşallah hakkımızda hayırlısı olur, iyi olur inşallah.
Evet, yazda geliyor, havalar sıcaklanıyor. Biliyorsunuz serinlemek lazım. Serinlemenin en iyi yolu da bir limonatadan geçer. Uzun süredir beklenen, pandemi döneminde en çok etkilenen e, sektörlerden e, lokanta ve restoranlar dün itibariyle alınan kararla bugün saat sıfır yedi ile akşam on dokuz saatleri arasında e, belirli e, müşteri kapasiteyi almak suretiyle kafelerini ve restoranlarını açtılar. Evet, şu anda Erdemli'de e, bir lokantadayız. Balıkçı lokantadayız ve gerçekten şu anda e, bir hazırlıklar var. E, şu anda müşterilerini bekliyorlar. Bir taraftan e, patates soyuluyor. Bir taraftan e, kızartmalar yapılıyor. Tabii bir taraftan da tabii fırınlar e, hazırlanıyor, pideler hazırlanıyor. Öğleyin müşteriler gelecek. Heyecanla e, çalışılıyor burada. Tabii e, dün e, kabine toplantısının ardından e, belirli kararlar alındı pandemi dolayısıyla ve bu kararlar doğrultusunda işletmelere e, gevşetme diyelim, biraz e, açılması için, ekonomi için e, onlara da e, biraz e, esneklik getirildi ve şu anda restoranlar e, açıldı, hazırlıklar yapıldı, temizlikler yapıldı ve soruyoruz, ne hissediyorsunuz?
Sevinçliyiz şu anda. Ee, üç dört aydır e, kısıtlamadan dolayı bayağı bir zorluk çektik. Şu anda işimizin başındayız. Erdemli'nin değerli müşterilerini bekliyoruz. Halkını bekliyoruz.
Evet, e, şu anda e, turuncu listede Mersin. Yani kırmızı, turuncu, sarı ve mavi e, olan renkler e, ülkede ayrıldı pandeminin e, değerlerine göre ve Mersin e, yüksek riskli olan turuncu e, rengine e, sahip ve bu turuncu renklerde de e, tabii belirli e, kısıtlamalar biraz fazla ama restoranlar ve kafeler e, bu tür yerler sabah saat sıfır yedi ile akşam on dokuz saatler arasında yüzde elli kapasiteyle müşteri alabiliyorlar. Evet, e, hazırlıklar var, yapılıyor. Mangallar e, yakılıyor. Kameraman arkadaşım e, göstersin. E, patatesler soyuluyor. E, pideler e, hazırlanıyor. Müşterilerini e, bekliyor. Gerçekten e, insanlar e, yüzlerinde gülümseme var. Pandemi kurallarına uygun şekilde hareket ediliyor. E, insanlara e, herhangi bir e, temas, mesafe konusunda bir e, sıkıntı gelmemesi için işletmeler de pandemi kurallarına e, harfiyen uydu. E, çok hareketli burası Erdemli'nin e, tabii e, en başta lezzetli diyebiliriz. Lezzet durağı Tantunici, Esenpınar Tantuni, e, Nebu Usta'nın yanındayız. Kolay gelsin.
Sağ ol Sayın Mehmet Bey Başkanım, hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkür ediyoruz. İyi, siz nasılsınız?
Vallahi işte bugün başladık. İşlerimiz iyi Allah'a şükür. İnşallah bu virüsten kurtulup Hep komple açılmasını inşallah şey yapıyoruz.
Nasıl gidiyor ilk gün? Yoğun mu?
İlk gün çok yoğun maşallah. Herkes özlemiş. Oturmadan tantuni yemeği. Sıkıntımız yok, iyi Allah'a şükür.
Evet maşallah, evet Erdemli Mersin denince tantuni akla geliyor ve Erdemli'nin e, meşhur tantunisi burada. E, yoğunluk var. İlk gün e, tabii e, artık masalar açıldı. Belirli pandemi kurallarına göre de tantuniciler de hizmet veriyor. Evet, tanıdık bir isim. Pantaş. Pantaş burada, evet, her Erdemli'nin tanıdığı.
Evet, esnaflarımıza hayırlı uğurlu olsun yeni dönem.
Evet.
Erdemli'nin lezzeti, vazgeçilmez lezzeti tantuni. Ee, ilk günde hayırladık, geldik, karnımızı doyurduk.
Silen arkaya hemen olur.
Herkese hayırlı olsun.
Nasıl oturarak yiyorsunuz artık, evvelden paket vardı.
Eskiden paket vardı, şimdi tek e, iki kişilik masalarla. Güzel, bu ortam da güzel. Bu şekilde devam edeceğiz. Dikkat edeceğiz.
Evet, dikkat edeceğiz diyoruz. Ee, gördüğümüz üzere e, pandemi kurallarına uygun bir şekilde ikişer kişilik masalarda artık insanlar da oturarak tantunisini e, yiyor ve e, gerçekten inşallah bu şekilde devam eder. Hem e, iş yeri sahipleri hem de e, müşteriler bu şekilde e, rahat bir e, artık tantuni yemenin keyfini yaşarlar diyelim. Evet, e, uzun süredir masada oturup e, şu ayranı e, içemiyorduk. Yasaktı yani. E, çünkü pandemi dolayısıyla kurallar vardı. Restoranlarda, lokantalarda oturamıyordun, yemek yiyemiyordun. E, gerçekten çok zordu. Alıyordun paketini dışarıda, bankta, e, kenarda, kaldırımda oturup yeniyordu. Yani bu böyle oluyordu değil mi? Ve şu anda bak e, içiyoruz. Restoranda oturarak ayran içmenin de tadı bir başkaymış. Ne diyorsunuz?
Evet, çok güzel vallahi Mehmet abi. Çok güzel.
Siz de mi özlediniz?
Biz de özledik, evet. Çok güzel. Açık ayran yapamıyorduk. Müşterilerimizi paketlerini alıp dışarıda kaldırımlarda işte eee, kenarlarda, arabaların üstlerinde. Yani biz de hoş değildik ama hani yapılacak bir şey yoktu. Eee, ama şimdi mutluyuz, sevinçliyiz. Daha güzel hizmet edeceğiz. Eee, çok güzel olacak şey ya. Daha bek müşterilerimizi bekliyoruz.
Evet, e, müşterileri bekliyorlar. E, gerçekten artık şu e, içecekler, yiyecekler restoranta gelip mesafeli bir şekilde e, pandemi kurallarına uyarak e, rahat bir şekilde yemeğinizi e, yiyebiliyorsunuz. İlk servisler açıldı, masalara kondu, e, salatalar, e, limon, su, müşteriler de gelmeye başladı. Restoranda, lokantalarda müşteriler de oturarak masada artık yemek yiyebiliyorlar. Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Mehmet.
E, Mehmet Bey, ne hissediyorsunuz?
Valla biz de mağdur oluyorduk parklarda falan yemek yemekten. Bizim için daha iyi oldu. Öğlen dışarıda yemek zorunda kalanlar için. İyi, memnunuz yani.
Evet, siz ne düşünüyorsunuz?
Evet. Ya biz de işimiz gereği sürekli seyahat halindeyiz, dışarıdayız. Ee, dediğim gibi dürüm servis ya da arabada yemekten ya da parka gidip yemekten bayağı bir sıkıntı yaşıyorduk. Artık e, işte bunun açılması en çok herhalde bizim gibi e, seyahat edenlerin işine yaradı. İnşallah pandemisiz günlerde daha yüzde yüz koşullarda açılır da rahatlarız yani. Bu pandemi başımızdan gider.
Evet, e, kafeler, restoranlar açıldı. Restoranlar tabii e, müşteriler de sıkıntı çekiyordu. Çünkü paket alıyorlardı, yiyecek yer yoktu. Kaldırımlarda, banklarda, değişik yerlerde çimenlerin üzerine oturarak yemek zorunda kalıyorlardı. Ama artık e, kısıtlamanın e, kaldırılmasıyla birlikte belirli saatlerde, belirli mesafeler arasıyla da restoranlarda e, artık yemeklerini yiyebilecek. Ve artık masalarda e, şu anda e, açılmış durumda, müşterilerini bekliyor. Ee, ve e, bazı müşterilerimiz de burada e, oturarak yemek yemenin artık e, keyfini e, yaşıyorlar. Daha önceleri böyle yemek yenmiyordu. E, sadece servisle gidiyorlardı. Afiyet olsun.
Sağ olasın, teşekkür ederim.
E, ne düşünüyorsunuz? Önceden servisleydi, şimdi e, yemek yiyorsunuz.
Vallahi iyi oldu. Ee, sosyal mesafeye dikkat edeceğiz. Böyle güzel.
Evet. İnşallah e, sosyal mesafe e, ve hijyen, temizlik e, dikkat edilir ve e, başka kısıtlama olmaz diyor müşteriler. Evet, e, şu anda da e, Şebnem Ev Yemekleri sahibinin yanındayız. Şebnem Hanım, kolay gelsin.
Teşekkür ediyorum efendim.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim çok şükür. Siz nasılsınız?
Teşekkür ediyoruz. E, evet, çok güzel, birbirinden güzel e, yemekler hazırlanmış. E, müşterileri bekliyor ve masaları açmışsınız.
Evet, teşekkür ediyoruz. Ee, masalarımızı mesafeli şekilde açtık pandemiden dolayı ve çok güzel bir şey oldu. Müşterilerimiz en azından e, gel al paket servisinden pek şey değildi. Oturarak yemek yemeyi özledikleri için e, lokantalarda daha iyi oldu.
Evet, şu anda nasıl ilk gün itibariyle hazırlıklarınız?
Güzel. Evet, e, müşteriler memnun. İyi.
Evet. E, müşteriler e, memnun, müşteriler memnun. Şebnem Hanım'ın e, yemeklerini artık e, masalarda yiyebilecekler servisten ziyade. Birbirinden güzel e, yemekler var. Bugünün menüsü de bakalım. Mantı çorbası, kuru fasulye e, var. Çok leziz. Vallahi Erdemli'nin e, vazgeçilmez yemeklerinden bir tanesi. Çorba, makarna, pilav e, çeşitleri, yoğurt. Yani e, artık e, Erdemli'de ve tüm Türkiye'de olduğu gibi Erdemli'de de e, lokantalar e, artık belirli e, mesafeyle, belirli saatlerde sabah saat yedi ile akşam on dokuz saatleri arasında açık olacak ve müşterilerini iş yerlerinde ağırlayabilecekler. Restorandasınız, e, lokantadasınız, oturarak yiyorsunuz.
Evet, tabii çok iyi oldu. Daha önce yemek gelecek yer arıyorduk. Dışarıda yemek yemiyorduk. Şimdi çok iyi oldu yani. Rahatladık en azından. Gelip yemeğimizi yiyebiliyoruz.
İnsanlara bir e, tavsiyeniz var mı?
İnsana bir tavsiyemiz sosyal mesafeyi koruyarak bu şekilde herkes oturup yedikten sonra fazla işgal etmeden gittiği zaman hiçbir sıkıntı olmaz.
Evet, e, insanlar tabii memnun. Şu anda e, oturarak masada yemek yemenin zevki, tadı bir başka. Diyorlar ki yani herkes uysun kurallara diyor. Kurallara uyalım ki bu masada yemek yemeye devam edelim.